Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Yarın bayram. Yarın bayram ama yarın bütün gün İlhan yok. <laughs> Çünkü bayram günü nasıl ya?
Hollanda değil.
Hollandalar evet ya, yarın bayramın ilk gününde bütün gün turnuvalı, futbol turnuvaları var. O yüzden İlhan bütün gün yani sabahtan akşama kadar futbol oynayacak. Peki sizin takımdakiler
Onlar da aynı. Yani zaten burada herkesin ortak bir kanısı var. Artık bayram mı kaldı? Yani.
ya ne bileyim yani yine birbirini ziyaret ederler falan diye düşünüyorum ama belki pazar günü ikinci gün belki.
Ya şimdi zaten Kurban Bayramı'ndan genelde zaten ikinci gün yapıyorlar onu. İlk gün kurban murban uğraşıyorlar. Bizimkini babam halledecek Türkiye'den. Onu vekil ettim. Yani bizlik bir şey de yok.
Yarın Mert'in de şeyi var, o da var. Haftaya anlatmıştım ya vlogda işte A diploması için yüzecek diye. O bir dahaki cumartesi ama yarın proefzwemmen var. Yani denemesi var.
Denemesine var.
O yüzden de bayramın ilk günü bizim için de biraz oraya buraya giderek geçecek. Pazar günü de artık teyzemlere falan gideriz. Annemlere gideriz, öyle ziyaret ederiz. Vloglarım tabii ki onları da. Çocuklar hala, onu da yorumlarda okuyorum bazen, çocuklar hala okulda mı diye. Evet, çocuklar hala okulda, tatile ayrılmadılar. Ancak Temmuz'un sonunda ayrılacaklar. Da yani 2-3 haftaları var yani. Zaten Hollanda'da yaz tatili o kadar uzun değil, 6 haftalık sadece. Çünkü bizim sene içerisinde de çok tatillerimiz oluyor. Bugün de İlhan evde işte. Mete'nin uykusundan önce bir dışarı çıkalım dedik. Belki çocuklar çıktıktan sonra tekrar çıkarız diyeceğim ama Melis'in de jimnastiği var. 4.30'da gideceğim.
Oha, tren.
Ya 3 saat yapıyorlar. Gerçekten yani bir önceki vlogda da söylemiştim işte.
Gerçi şey maçlara falan gireceklerse yani yapacaklarsa normal.
Evet. Melis'e ben çok dikkat ediyorum çünkü arada sırada yoruldum diyor bana. Yani tabii ki çok fazla böyle şey yapmasını, kendini yormasını istemiyorum. Yani bütün gün okulda. Okuldan sonra bazen arkadaşına gidiyor. Eve geliyor sonra 3 saat jimnastikte dikkat ediyorum yani böyle bu yaşta nasıl derler burned out olmasın diye. Tabii ki hani bize göre daha çok enerjileri var ama yine de ajandaları full çocukların. Mert de babasıyla birlikte idmana gitmeye başladı. Dün akşam gittiler, şöyle 1,5 saat falan train yaptılar. Onun görüntülerini koyarım şimdi. Çok tatlı.
Achteruit, achteruit. Ja, aferin. Koş, kalk, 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 kalk. Nu achteruit, achteruit. Ja, ja, ja. Hadi bırakma. Achteruit. Yoruldun mu? <laughs> Koş, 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 koş. Achteruit nu. Geri, geri ya.
Mert de çok seviyor futbolu ama Mert biraz şey...
Tembel. İdman yapmayı sevmiyor. Maç oynayacak o.
Evet sadece maç oynamak istiyor. İdmanı sevmiyor. Ya tembel demeyeyim ya. Tembel yanlış söz. Çünkü daha çocuk 7 yaşında. Tembel doğru bir kelime değil.
Ya idman yapmayı sevmiyor işte.
İdmanı sevmiyor. Çünkü hani daha fazla şey çünkü hani Melis kadar
Ya ama futbolcunun tembeli vardır zaten. Öyle bir terim kullanılır.
Melis kadar disiplinli değil, öyle söyleyeyim.
Evet.
Melis yaşına göre aşırı disiplinli bir çocuk. Ben bile o kadar değildim o yaşta yani. Farkları o ama hani tembel deme Mert için ya. Eteğimi çok beğendim. Eteğime bakıyorum sürekli. <laughs>
Şu tek sefere olsun.
Güzelmiş ama bu.
Bahçe biraz daha büyük olsa, koyulacak bir yer olsa garaja girmez ki. Bahçenin köşesine koyacağım ya. Gözükür bir yer.
Gaz ama bunlar gazlı, aynısı olmaz değil mi?
Olur yani.
Olur mu? Kömürle aynısı olur mu?
Herkes öyle yapıyor zaten. Olur tabii. Niye olmaz?
Bilmiyorum, ben hiç böyle bu şekilde yemedim de. Hani o kömürün tadı.
Aynısı olur. Daha kolay işte. Yak, bitti. Bir saatte kömüre tutuşturmaya çalışma. Söndürmeye çalışma.
Bilmiyorum aynısı olur mu? Yani bilenler varsa yazsın, ona göre <laughs> alırız almayız.
Oldu.
Ben çünkü mangalın o kömür tadı hoşuma gidiyor şeyde.
Bu da güzel. İçine bak. Güzel düşmüştü. Bacasını da var. Ya küçük bir yer de var.
Smoker var.
Oraya koy.
Oo.
Sıcak dursun.
Güzelmiş. Ama pek büyük değil sanırım.
Bir şey girmez ki.
Ne? Küçük. Mete'nin keyfi. Şey koydum ona. Şunları çok seviyor. Bunlar da ballı. Bir de içinde kuru üzüm var. Şöyle keyif yapa yapa İzliyor. Suni çimler. Güzelmiş bunlar. Kalın. Karavanla tatile gidenler için bütün ihtiyaçlar, her şey var.
Evet. Hepsini düşünmüşler. Sezonluk işte. Hep sezonluk oluyor.
Sezonluk şeyler. Mert çok istiyor karavanla bir yere gitmeyi. Onu da Toy Story'yi izlediğinden beri, Toy Story o sonuncu bölümünde, dördüncü bölümünde işte. Hani karavanla bir yerlere gidiyorlar ya. Orada özendi herhalde izleyerek. O zamandan beri söylüyor.
Bunlar güzel.
Şık değil mi?
Bizim evde de var bunlardan. 2 tane aldık ama hiç işe yaramıyor. Ki hani sinekleri.
Tam tabağın kenarına koyunca işte.
Ya. Tişörtünü yerim senin. <laughs> Ördek gibi yürüyor. Bunlar showroom ürünleri. Birazcık daha uygun fiyata gidiyor.
İndirimde. Artık pazarları.
Bunların hepsi showroom. Masa güzelmiş.
Kapı açılmıyor, gel.
Çocuk var ya, kapı bulmakta, exit bulmakta usta. Gerçekten. Direkt exit'e gidiyor. Aa, bu daha güzel. Rengi mengi daha hoş bunun. 579'dan 350'ye düşmüş. Böyle bir masa aslında ben yemek masası olarak içeriye için istiyorum ama bakalım işte taşınma maşınma. Set olarak alalım diyoruz.
Bir de çocukların oyuncak yeri kalmıyor. Böyle büyük bir şey alınca.
Ya evet. Yeni ev zaten çok farklı yapacağım böyle. Maviye artık elveda diyeceğim. Daha şık yapacağım yeni evi. Ya!
Kurt var, kurt. Duramıyor.
Bal baby. <laughs> Bahçe oyuncaklarından A'dan Z'ye kadar da burada her şeyden var. O bavul bile varmış.
Ha, bavullar da.
Ya.
Küçük.
Çok büyük değiller. Salıncaklar, trapezler. Ah, geldin mi yine? Dur bir saniye. Heh, geç.
Sen çekil de onlar. Çekil sen.
Bunlardan var bizim bir tane.
Oo, lazım mı onlar?
Yere atıyor, yere atıyor.
Yere niye atıyor? Onu anlamıyorum. Yere niye atıyor?
İşte indiriyor hepsini, aşağı indiriyor. Melis de Ikea'da böyle yapıyordu. İnan işte böyle bir şey istiyor. Nereye koymak istiyorsa. Ağzına aşkım, ağzına sokar su, eli şey suyu ya. Hı. Hı. Temizlik yap. Bir de Vileda var. Ey Allah'ım ya. <laughs> Ay.
Nereye gidiyorsun? Gel. Temizliyor bak.
Oğlum ne yavaş yavaş şuna bak.
<laughs> Yere koymuyoruz diye ağlıyor.
Yalandan ya Allah'ım ya Rabbim.
Normalde çocuklar hani kucağıma al diye ağlarlar.
Kucağıma al diye.
Yere koy diye ağlıyor.
Evet, ne oldu, ne karıştıracağım bak bakayım.
Havuzu altı aldık hani oturduğunda popoları acımasın diye. Ondan sonra kömür aldık. İlhan az önce limon sıkıcı aldı. Monopoly aldık. Neyse evde gösteririm. Daha rahat rahat. Melis'e bir tane maske alacağım. İstiyordu bana şuradan. 75 cent. İki tane alıyorum şunları. Mert'e şunu alayım mı? Minik bir cüzdan. Vallahi burası Action mağazasına geçmiş. Yani her şey var gerçekten. Bir tane şunu buldum. Selfie light ring. Böyle minik telefon takmak için. Bakalım nasıl? İlhan tekrardan içeri giriyor. İki tane daha su tabancası alacak. Melis ve Mert'i aldık ama hani biz de onlarla oynarız diye iki tane daha almaya gidiyor. Mete uykusuna yattı. Şöyle hızlıca aldıklarımızı göstereyim. İşte 4 tane şunlardan aldık. Haftaya Hollanda'da tekrar çok sıcak olacak ve 30 derece falan olacak. Çocuklarla işte bahçede oynarız diye. 4 tane şu su tabancalardan. Bir tane mangal maşası. Ondan sonra Mert'e şunu aldım. İşte aslında eve aldım. İşte bazen bir yerde bir etkinlik falan oluyor. İşte para falan koyarlar diye içine. Bir tane limon sıkıcı. Bir yara bandı. Bu da burun bandı, horlamayı önlemek için İlhan aldı. Bu da bisiklet pompası, mini mini pompa. Bir tane daha havuz aldım. Dursun kenarda, evdeki birden öyle patlarsa, havası falan sönerse bir tane evde yedek olsun diye. Bunda Monopoly işte bir tane aldım. Klasik oyunu. Değişik değişik versiyonları vardı. Klasiğini aldım. 8 yaş diyor. Ama oynayabiliriz herhalde. Bu akşam oynarız çocuklarla, Melisa Mert'le. Bunu da Mete'ye aldım. 2 yaş yazıyor ama daha henüz tam hazır değil bunu yapmak için ama yavaş yavaş oynayabiliriz. Öğretebilirim işte renkleri, renk ayrımları işte doğru yere koymak için. Şöyle büyük büyük şeyleri var. Bunun Mert'in de vardı bundan. Tabii ki o seneler önce hepsi gitti. Şöyle. Bunu da Mete uyansın. Oynarız. Ha, bu da benim selfie ışığım işte. Şöyle.
3 ayarı var. Yani şöyle.
Ik vind het Ja.
Oh, sen de yapmışsın. Oh, wow.
Zo je eigen landschap maken.
Hı hı.
Eerst begonnen met lijntjes, nog niet één kleur. En toen Vincent Gok doet ook zoveel lijntjes.
Hı hı.
Dan zie je zulke lijntjes. En dan heb je hier heel mooi gras.
Wow. <laughs> Ay yerim, hemen kapıyı kapatıyor. Mete yeni uyanmış. Oy yerim. Oturup yemek yiyor ya. Hangi vlogda hatırlamıyorum ama bir vlogda bahsediyordum ya, işte ben yeni bir bebek arabası almak istiyorum Mete için diye. İşte hafif katlandığında minicik olan, uçağın içine giren Joolz Aer seçtik. Alabilecek mi içinden? Tabağa mı dökeyim? Ha, aldım. Kurutulmuş üzüm. O hazır şeyin içinde koymuşlar. Evet, bunun içine.
İyi lan. Direkt öyle götürebiliriz şey uçağı. Tutma yeri güzelmiş. Bence onun yapılacak hiçbir şey yok. Bence o hazır.
Hazır bu, evet. Wow. Bunun şeyi var bak. So.
Çok güzel.
Böyle oluyor.
Evet.
Hafif yani.
Tam tatillik vallahi var ya.
Tulum, evet. Ya bunun çok farklı renkleri vardı. Ben genelde hep mavi alırım. Mavisi de vardı.
Bu renk daha güzel ama.
Evet, bu rengi daha çok hoşuma gitti.
Yeşil.
Çünkü mavinin rengi pek hoşuma gitmedi.
Yeşilimsi.
Ton böyle hoş değildi. Bu yeşil çok hoşuma gitti. Ha, bu da şeyi.
Yağmurluk.
Yağmurlu. Ya bu kadar.
Git otur oğlum. Test yap.
Anladın mı?
Test yap hadi. Geldi zaten.
Wow.
Git test yap.
Wow, bu kimin? Benim bu. Ay, gözüne mi geldi?
Ki gibi.
Hı, şimdi oturabilir. Hı. <laughs> Kendi kendine oturuyor.
Oturdun mu sen kendi kendine?
<laughs>
Senin değil mi bu? Ayakları da iyiymiş oraya. Evet, güzel.
Oh, ekstra şey alınıyor. Aksesuar olarak ayak koyma yeri alınıyor. Onu ayrı satıyorlar. Onu da alacağım. Daha rahat olur.
Al tabii. Rahat et. Oğluşum rahat etsin.
Yattığında, uyuduğunda ayakları destekli olur o şekilde. Onu ayrı satıyorlar, evet. Tabii ki ondan da para kazanacaklar. Beğendin mi?
Tam benlikmiş yüksek.
Evet, yüksekliği tam senlik.
Efendim? Güzelmiş. Çok rahat sürüyor bir de.
Ha,
Bir de dar. Yani küçük.
evet, dar. Bayağı rahat.
Evet, çok hafif.
Yani bu bögüler genelde çok biraz şey oluyor ya.
Bir de kendisi de hafif ya biraz ondan.
Ha, evet. O buradan. Dur. Yapacaksın, tamam mı? 1, 2, 3.
<laughs> Hoşuna gitmedi.
Tamam tamam. <laughs>
Ya dudaklara bak ya.
Öne doğru. Böyle öne doğru.
Kolaymış. Mete gibi kılar.
Klar. İyi, güzelmiş.
Ha.
Gel hadi biz yine biraz çıkalım, gel. Sen sıkıldın, gel. Dur. Arabalar geliyor şimdi. Eller. Oğlum bu aceleyle nereye gidiyorsun? Dur. Hah. Arabalar var. Sanki yolu biliyormuş gibi. Acele acele. Orada Melis oynuyor arkadaşıyla. Şu pembeli Melis. Aç kapıyı.
Sen şimdilik dökmeyi, toplamayı daha çok seviyorsun. Koy içine aşkım. Evet. Topla, dök. Topla, dök. Şimdilik onunla daha çok ilgileniyor. Ah, gitti. Çocuklar işte yattılar. Çiçeklere su da verdim. Altından fazla vermişim, altından akıyor. Ben birazcık tatlı yiyeceğim. Türk marketinden tatlı almıştık. O iki tane kalmış. <laughs> İzlediğim bütün diziler ya işte ara verildi yazdan dolayı ya da final bitti yani. Öyle, o yüzden şimdi pek öyle izlenecek bir şey yok. Eğer güzel diziler tavsiye verebilirsiniz eğer, yorumlarda okumak isterim. Film de olabilir, dizi olabilir, Türkçe olabilir, yabancı olabilir, hiç fark etmez. Ama hani böyle oturup da saatlerce böyle Netflix'te böyle bazen final geliyor. Hani ara ara ara. Yarın bayramın ilk günü. Siz bu vlogu ondan sonra izleyeceksiniz. Ama herkesin bayramını kutlarım. Bayramımız mübarek olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.